Merhaba arkadaşlar. Bu soruda e, bir para birimini başka bir para birimine çeviren bir fonksiyon, bir soru program yazacağız. Yani mesela e, bir doları iki T L'ye, işte bir euro üç T L'ye, bir doları bir buçuk euro T, e, bir buçuk euroya çevirecek cinste bir program yazacağız. Bunu da bu şekilde yapıyoruz. Şimdi soru bize ne demiş? Para birimi çeviren fonksiyonu yazınız. Bunun için e, char ve float fonksiyonlarını kullanacağız. Arkasından da fonksiyonda miktar dönüştürecek paranın miktarını, kaynağını ve hedefini dönüştürecek birimi göster göstereceğiz. Ve buna göre de bir doları iki T L, bir euroyu üç T L ve bir doların da bir buçuk euro olacak şekilde programı izleyeceğiz. Şimdi ilk olarak Code Blocks'a geçtim. C T R L Shift N deyip bir proje açtım ve bunu kaydettim. Bunu masa üstüne kaydediyorum. Ve kütüphanelerimi ekliyorum arkadaşlar. Şimdi bizler ne demiştim? İlk olarak e, float miktar ve char dizisi olarak, yani char olarak kaynak ve hedef istiyordu bizden. Yani hangi kaynaktan hangi kaynağa geçeceğini. Yani mesela ben bir doları euroya çevireceğim. Buradaki dolar kaynak oluyor. Yani buradan başlayacak. Hedefim de euroya çevirmek. Hedefi de euroya çevirecek şekilde bir char e, metni oluşturacağım. Ve miktarda float olarak alacağım. Çünkü float e, integer olarak almıyorum. Float'ta kullanıcı virgüllü bir değer de girebilir. Yani tam bir e, birim de girmeyebilir. Yani bir lira girmez, bir buçuk lira girebilir. Bu yüzden float olarak aldım. İlk olarak yazıyorum. Float, float çevir diyeyim. Sorudaki gibi daha düzenli olsun. Diyeyim ki float miktar. Arkasından char kaynak diyeyim. Ve arkasından da char hedef. Ve arkadaşlar burada ilk bir satırı yapayım. Ee, arkasından ne yapmaya çalıştığımı anlayacaksınız, emin olun. Ee, eşit eşit diyorum bir. Bunlara Şimdi arkadaşlar dedim ki eğer kaynak birden ikiye gidiyorsa, yani neydi? bir, biri T L olarak aldım, ikiyi dolar olarak aldım, üçü de euro olarak alacağım. Ee, kaynak bir, yani bir miktar girdi mesela bir kullanıcı beş girdi. Yani beş bu T L olabilir, beş euro olabilir, beş dolar olabilir. Mesela eğer bire basıyorsa girdiğimiz beş sayısının miktarını beş T L'den hedef neydi? iki. ikiye yani dolara çevirecek. Yani beş T L'den dolara çevirecek. beş T L kaç dolar ettiğini burada hesaplayacak. Burada da soruda da bize diyordu ki bir T L'nin e, bir doların iki T L olduğunu düşünerek yapınız. O yüzden bir T L'nin iki dolar olacağını düşünürsek beş T L on dolar ediyordu. Bu yüzden miktarı iki ile çarptım. Yani bunu T L, bunu da dolar olarak düşündüm. Ve arkadaşlar bunun hepsini birbirleriyle yapacağım. T L'yi doları, dolara T L'ye, T L'yi euro, euroyu dolara, doları euroya, euroyu da dolara yapacak şekilde hepsini tek tek yapacağım bu şekilde. Şimdi e, T L'den e, euroya yapayım. Ve arkasından da tekrar return ekleyeyim. Bu sefer ne yapacağım arkadaşlar? T L'yi dolara çevirdiğim için bir T L üç dolar olacak şekildeydi. O zaman üç ile çarpıyorum. Bu şekilde bunları kopyalayayım, daha hızlı olsun. Bunun gibi kaç tane olacak toplamda? altı tane olacak. iki tanesini yaptım. dört tane daha kopyalayacağım. üç, dört, beş, altı. Şimdi T L'den dolara yaptık. T L'den Euro'yu yaptık. Şimdi dolardan T L'ye yapalım bu sefer. Yani birincinin tersinden yapalım. Bu sefer ne olacak arkadaşlar? Bölü iki olacak. Yani burada çarptık iki ile, bu sefer tersten istiyor. Bu sefer böldük ikiye. Bu sefer e, dördüncüsünde ne yapalım? E, dolardan euroya yapalım. Bunu iki yapayım. Bu sefer arkadaşlar e, dolardan euro çevireceğim için bir buçukla çarpıyorum. Neden? Çünkü e, soruda bir doların bir buçuk euroya denk geldiğini söylüyordu bize. O yüzden bir buçukla çarptım. E, bunu isterseniz işte daha böyle ondalık bir sayı olarak da yazabilirsiniz. Çünkü float değişkenini yazdığınız için istediğiniz gibi yazabilirsiniz. E, beşinciye de neyden neye çevirelim? İşte ne eksik kaldı? Dolardan euroya çevirdik. T L'den euroya çevirdik. Başka ne eksik kaldı? Euro'dan T L'ye çevirelim.
Bu sefer üç ile çarpıyoruz, üçe bölüyoruz ve Euro'dan da dolara çevirelim son olarak. Bu sefer de bölü bir nokta beş diyorum. Ve arkadaşlar void main'ime ekliyorum. Şimdi neden void main'i en üstte yazmadım? Float'ların üstüne. Çünkü biz void main'i burada e, önüne yazarsak program başladığı zaman neye göre e, hareket edeceğini, yani hangi değişkenin, hangi integer'ların neyi hesaplayarak yapacağını bilmiyor. Burada ilk başta bunları tanımladık. Yani bir değişken girdiği zaman bunları baz alarak, bunları e, bu kurallara uyarak e, programı girecek ve arkasından girdiğimiz fonksiyonu da işlemeye başlayacak. Float değişkenimi yazdım. Buna i diyeyim ben. Ve yani i dediğim şey miktar ve işte char k h diyeyim. Yani kaynak ve hedef olsun burada. Altına da yazdırayım printf ile. İşte diyeyim ki T L için bir ters slash n diyeyim. Bir alt satıra geçtim. Ee, dolar için iki tekrar ters slash n diyeyim ve euro için üç e tıklayın diyeyim ve bunu tekrar ters slash n'le kapatayım ve arkasına tekrar printf ekleyeyim. Bu sefer de diyeyim ki lütfen miktarı giriniz. Yani istediğiniz herhangi bir miktar. Böyle büyük yazayım ki kullanıcı dikkat çeksin. Ve şimdi scanf ile yazıyorum. Kullanıcı gireceği için bu değişkeni. Yüzde F kullanıyorum. Neden? Çünkü bir float değişkeni bu. O yüzden yüzde F'i kullandım. Arkasından da float i olarak atadığım için ampersandımızla birlikte i'mizi yazdık. Arkasından bir printf daha ekliyorum. Bu sefer buna diyorum ki kaynak para biriminin numarasını giriniz.
Ve bunu da scanf'le yazıyorum. Şimdi bu kaynak para birimi char olarak atadığım için ve hedefi de char olarak atadığım için bunlara yüzde F değil de yüzde C yazacağım. O yüzden yüzde C dedim ve ampersand'ımla da ne demiştik? K demiştik. Ve arkadaşlar burada bu şekilde bir fonksiyon var. Getchar diye. Bunu kullanıyoruz. Şimdi bu ne demek? Ee, girmiş olunan kaynak e, getchar yani basıldığı sürece bir sonrakine geçecek. Yani bu şu demek, char veri tipindeki bir değeri fonksiyona bozmadan gönderebilmek için yani bu getchar'ı kullandım K için. Bunu aynı şekilde e, hedef için de yani kaynak için kullandım. Hedef için de kullanacağım. Bunu bu şekilde kopyalıyorum. Aynı şekilde bunu hedef diyeyim. Hedef para biriminin numarasını giriniz. Bunu H diyeyim. Bunu da H diye değiştireyim. Ve arkadaşlar arkasından i diyorum ve çevir float'ımı koyup içine de ilk başta e, belirtmiş olduğum değişkenlerden i, kaynak ve hedeflerimi koydum. En sonunda da yazdırıyorum. Diyorum ki e, yüzde F i. Şunları da hatta arkadaşlar şöyle bir şey yapalım. Bilgi ekleyelim. Char veri tipindeki değerleri fonksiyona gönderebilmek için kullandık. Hatta bunu aynı şekilde hedef içinde yaptığımız için buraya da aynı şekilde ekleyeyim. Tamamdır. Şimdi programımız bu şekilde. Çalıştıralım ilk olarak. T L için bir, dolar için iki, euro için üçe tıklayın diyor. Lütfen miktarı giriniz. Şimdi ilk olarak biz miktarı gireceğiz. Ben ne isteyeyim? Mesela bir altı gireyim. Kaynak para birimi numarasını giriniz. Yani diyor ki bana bir, iki veya üçe tıkla. İlk olarak ben ne diyeyim? altı T L diyeyim mesela. bir diyorum. Neye çevireyim? Dolara çevireyim.
iki dedim. on iki çıkması lazım. on iki çıktı. Ama sonundaki ondalık sayılarda çok sıfır çıktı. Bunu şu şekilde düzeltebiliriz. Yüzde T'nin başına e, nokta iki dersem, yani virgülden sonra sadece iki tane e, ondalıklı sayı yazar. on iki nokta sıfır sıfır der. Bu şekilde çalıştıralım. sekiz gireyim. Euro çevireyim bu sefer. Ya daha doğrusu T L'den Euro'ya çevireyim. Yani sekiz T L yirmi dört euro demek. yirmi dört nokta sıfır sıfır yazdı. Gördüğünüz gibi arkadaşlar program bu şekilde. Yapmak istediğimiz örnek de bu şekildeydi. Bir sonraki örnekte görüşmek üzere.